Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türkiye'nin ve dünyanın ilk aromaterapi festivalinde geleneksel hasadımızı Balıkesir Büyükşehir
Sesteki arkadaşlarımız, dikkat, sesteki arkadaşlarımız.
Balıkesir'imizin her yeri ayrı bir güzellik. Balıkesir'imizin her noktası ayrı bir mücevher. Hakikaten açık net söylüyorum, bütün dünyayı gezmedim. Ama bana göre, bize göre muhtemelen dünyanın en güzel yeri Balıkesir. Onun için ben bütün herkesi, bütün hemşerilerimi, bütün vatandaşlarımızı, herkesi Balıkesir'e davet ediyorum. Güzelliklerine. Bakın buraya geldiğiniz zaman Balıkesir'in havasını kokladığınızda içinize bir mutluluk, bir refah, bir huzur ve bir güzellik geliyor. İşte biz de bu güzelliği hem bütün Türkiye'ye tanıtmak, hatta bütün dünyaya tanıtmak için 20 belediye başkanımla çalışma içerisindeyiz. Bu aromaterapi festivalimizi de Körfez belediyelerimizle birlikte yapıyoruz. Ve amacımız hem bu aromatik bitkilerin merkezi, cenneti Balıkesir'i tanıtmak, hem bu güzellikleri, bu işle uğraşan, buna emek veren vatandaşlarımızı da satış olanaklarını da ortaya koymak için bir festivalimiz var. Bu 4 gün boyunca sürecek. Bu süreçte işte organizasyonlar, konserler, söyleşiler olacak ve ayrıca 200'ün üzerinde efendim stand kuruyoruz. Bu standlarda da bu aromatik bitkilerden oluşan ürünlerin satışı, efendim tanıtımı ve bizim kendi dairemizin ortaya koyduğu bu çalışmalarında hepsini bütün Türkiye'ye göstereceğiz.
Balıkesir, biz lise zamanlarımızda, çocukluk zamanlarımızda Türkiye'yi doyuran şehir denirdi. Evet, Balıkesir Türkiye'yi doyuran şehir diyoruz. Bundan sonra da bu tür birlik ve beraberlik içerisindeki organizasyonların Balıkesir'in ve ülkemizin menfaatleri doğrultusunda daha başarılı olacağına inanıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Edremit Topçu Batarya Takım Komutanı olan
Balıkesir Türkiye'de çiftçi eğitim merkezi olan nadir belediyelerden, büyükşehir belediyelerinden bir tanesi. 5. Aromatik Bitkiler Terapi Festivali'ni yapıyoruz ve Türkiye'de tek aromaterapi festivali yapan Büyükşehir Belediyesi biziz.
Şimdi her şeyden önce bu festivalin kolektif bir çalışmayla gerçekleşiyor olması çok değerli. Çünkü çok alışık olduğumuz bir durum değil.
Yolda.
5 belediye bir araya geliyor, kendi birikimleriyle, kendi kaynaklarıyla bir festival organize ediyorlar. Sizin de az önce işaret ettiğiniz gibi bir karnavala da dönüştü bu. Köylümüzün, halkımızın, emekçi insanlarımızın yeni yeni kendi sofralarında somut bir değere dönüştürebileceği bu tip etkinlikler bence Türkiye'nin her tarafında kendine özgü ürünlerle geliştirilmeli.
Buraya bu güzel programı hazırladılar bizler için. Bizler de burada olmaktan çok mutluyuz. Şimdi lavantaları topladık, gül hatmileri gördük, diğer bitkilerle ilgilendik. Bu konuda çok bilgilendik ve 4 gün boyunca burada olacağız. Çok güzel konuşmacılar var, programlar yapılmış. Biz de onlardan halk olarak yararlanacağız.
Valla buraya geldik, çok büyük mutluluk duyduk böyle bu lavanta tarlasını, gül hatmileri, her şeyi görünce organizasyon çok güzel. Çok güzel, çok mutluyuz.